Cümleten selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle birlikte drag click nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda artık drag click yapmayı iyice çözdüm olayını böyle. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi yapıyorum ama tabii ki de CPS algılamıyor çünkü mouse'um bayağı Trust'ın böyle gaming diye satılan 20 TL'ye aldığım bir mouse'u var elimde. Ha bir de kendi Logitech G300'üm var ama click'i aşırı sert olduğu için yani bunda ne yaparsanız yapın, isterseniz böyle jitter yapan sadece jitter'la buna CPS yapabiliyorsunuz. Onun dışında butterfly falan çok çalışır mı bilmiyorum ama bunda yani drag click olmuyor bakın. Ya click aşırı sert basılıyor. Ondan dolayı yani bunlarda öyle bir şey var. Ondan dolayı yani normalde bu mouse bakın. Bak elime atacağım. O kadar da olmasın ama bakın. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorsunuz? Beyaz size önereceğim genelde beyaz olacaktır. Çok mu fokus? Şu. Kamera fokus. Kamera. Kamera. Fokusladı mı? Şöyle bir tane. Şöyle mi yapalım illa? İlla bunu yapmak zorunda mı kalmak zorundayım? Zorunda mı kalmak zorundayım? Evet, çok güzel bir Türkçe. Çok mükemmel ötesi bir Türkçe. Evet. Şu şekil. Şöyle bir tane bant alıyorsunuz abi. Beyaz bant. Tamam mı? Beyaz bantı normal koparıyorsunuz. Ama mouse'unuza göre. Mesela atıyorum. Ben şimdi sağ kliğe de yapacağım bunu. Bir saniye ama ilk önce şu eski şeyi koparmam gerekiyor. Sonra şöyle. Evet. Arkadaşlar bu şekil bir şey alıyorsunuz. Zımpara kağıdı alıyorsunuz. Numarası kalın, hani böyle iyice güzel bir zımpara olursa iyi olur. Arkadaşlar şöyle elinizi yapıştırıyorsunuz bunu. Ama tek de yapıştırmaya çalışın ki sürekli tak çıkar tak çıkar iyice içine etmeyin. Şöyle abi. Yapıştırıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu zımpara kağıdına şu şekil. Bir zımpara kağıdına. Evet, mükemmel bir zımpara taktiği. Ya siz bunu yaparsınız zaten ayarını. Ben şu an öylesine yaptığım için. Bunu bayağı bir zımpara alıyorsunuz. Bayağı hani karşıdan çıkmayacak şekilde yani. Ne fazla ne az. Öyle tam ortasında bir ayar tutturmanız gerekiyor.
Bu arada klavyem Blue Switch bilmeyenler yani böyle burada klavyeyi de göstermemin sebebi o. <laughs> Hani çünkü bu çok zorlu süreçlerden geçti. C harfinin falan çoğu harfinin ışığı yanmıyordu falan. İşte W tuşu basmıyordu. İşte şeyi kırıktı falan. Hepsini yaptırdım. Şu an kendisi çalışıyor ama bir garip bir şey var. Onu da videonun sonunda bahsedersem bahsedeceğim. Evet abi, şu şekilde oldu. Bakın şu yüzeyi ben şu an elimle bile şu gıcırdıyor yani. Arkadaşlar bunu bir de şu hafiften alt tarafında yapamadığım bir kısım var. Aynı şekilde burayı da zımparalıyorum. Tabii ki şu an siz hiçbir şey göremiyorsunuz. Çünkü ben şu an burada <laughs> yani nasıl pozisyonda durduğumu görseniz bana hak verirsiniz bence. Heh. Arkadaşlar şöyle çok katlanmadan bunu bu şekilde yapıştırıyoruz buraya. Şu şekilde. Bu biraz uzun oldu. Bunu boş verin ya da. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapmak için ilk önce şöyle bastırıyoruz yani ilk önce hani böyle hava boşluğu kalmayacak şekilde şöyle iyice yapabildiğiniz kadar güzelce oturtun. Sonra ben şöyle Minecraft'ımı açacağım. Bir saniye. Sizin de ekranı görebilmeniz için benim ekranı küçültmem gerekiyor. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın şimdi mesela sonuncudayım. Tabii 300 MS. Ya tabii benim alışık değil, ondan da yapamıyorum ama burada 600 MS ya. Evet arkadaşlar, internetim bok gibi olduğunda burada <laughs> anlamış oldunuz. Arkadaşlar bu arada biraz önceki şey, dünkü geçen gün attığım video felaket bir patlama oldu. Yani bundan sonra full sonuncu atabilirim yani. Siz isterseniz abi. Yani ne isterseniz drag click taktikleri, işte ne bileyim mouse önerileri falan. Ya her şeyi yapabilirim abi. Siz yeter ki like atın ve video rating yapın. Hadi lan o video 1000 görüntülenme olsun abi. En çok izlenen videomuz zaten o oldu şu an. En popüleri o oldu. 1000 izlenme olsun abi. Hadi 1000 izlenme yapalım o videoyu. Bundan bir önceki videoyu. Arkadaşlar bu videonun altına bir sürü etiket koyacağım. O etiketler de işe yarıyormuş. Yani herkes bir mesela atıyorum CraftRise'da kanat nasıl alınır diye adam aratıyor. Benim videom çıkabiliyor. Milyarda bir şans. En azından şansı birazcık böyle %10 kadar bir arttırıyor en azından. Siz de böyle bir taktik kullanabilirsiniz. Aslında çok alakalı şey aslında. Yani o çok da uzak değil bu video.
Ya bunun ayarı var, ne bileyim atıyorum. Siz bunu yapmadan önce ıslak mendille iyice sileceksiniz, kuruyacaksınız ve en ufak bir tanecik bile kalmayacak. Tabii ben buraya zımpara attım ama sizin zımpara atmanıza gerek kalmayabilir, parlak diye veya işte şey atıyorum yüzey uygun olabilir. Yapmak zorunda kalmazsınız da sadece ıslak mendille şöyle silerseniz sonra bunu şey yaparsınız falan. Bir de ben tam yapamadım. Şuradan şöyle köşesine taştı bakın. Böyle garip grup şeyler oldu ama şu an sonuçta drag click'imiz oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar her türlü oluyor yani, bunun şey yok. Arkadaşlar yani sizin eliniz alışık olmayabilir. Elinizi kurutun böyle, ne bileyim hafiften çok ufak minimal bir nemli olsun. Burası kupkuru olsun. Üzerine şöyle yumruk da alsam drag click oluyor yani. Direkt her türlü oluyor ama mouse algılamıyor. Mouse'da sıkıntı var. Yoksa drag click yani mouse'da olur. Hani şey yani algılayan her türlü mouse'da drag click genelde olur. Yani G300S gibi mouse'larda tabii olmaz. Çünkü onun klikleri bayağı sert. Onunla böyle dokunduğun gibi. Arkadaşlar her neyse drag click taktikleri böyle arkadaşlar. Drag click yaparken zaten herhangi bir böyle hani ne bileyim atıyorum jitter click'teki gibi böyle hafiften bir titriyor ya böyle mesela şu an. Atıyorum kaydırıyorsun falan. Aa, bütün kadraj falan kaydı bunları. Ha şöyle. Bir saniye. Hayır şöyle şöyle. Ha tamam. Arkadaşlar siz bunların taktiklerini öğrenebilirsiniz. Jitter click nasıl yapılır diye de bir video çekebilirim. Şimdi hassasiyetinizi şöyle yapacaksınız. İşte jitter click yaparken işte şöyle yapacaksınız. Şöyle yapacaksınız falan. Bütün ayarlarını size verebilirim arkadaşlar. Ama yeter ki abi makro açmayın. Sürekli oyun oynarken, sonoyuncu oynarken sürekli önüme makro çıkıyor abi. Çıldırmak üzereyim artık. Her elde bir tanesinde adam böyle mesela boşluğa kılıç sallıyor. Gelirken üzerime böyle kılıç sallamaya başlıyor. Vurmaya başlıyor. Yani çok çok cringe hileler gördüm ben artık. Arkadaşlar gerçekten gerekirse makro açmayın. Şöyle 2-3 drag falan deneyin ya da ne bileyim jitter deneyin. Ya da CPS yapın, şöyle butterfly falan deneyin şöyle. Tak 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 diye mesela. Atıyorum ben deneyeceğim şimdi. Abi gerekirse yani ne olursa olsun lütfen hile kullanmayın. Hile kötü bir şey yani, zorunda kalsanız bile kullanmayın lütfen. Gerçekten hile kötü bir şey. Zaten onlar ne bileyim virüslü falan da olabiliyor. Lütfen hile kullanmayın. Buradan da bir kamu spotu gibi oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse videoyu beğenmeyi, aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilgisayarın falan sesinden rahatsız olursanız videoyu beğenin falan demişim. Yok arkadaşlar, onunla alakası yok. Her neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok hızlı konuştum artık. Bay bay.